Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhammed Eddüheymi kardeşimizin Seratul Hicr bölgesinde bulmuş olduğu kayalıkların, dağlık alanların olduğu bir bölge. Bu bölgede bulmuş olduğu bir İslami yazıt var. Bu yazıtta hem Velayetullah'ın ikrarı hem de yazıtı yazan kişinin isminin son iki kısmında, kelimesinde i'câm noktaları kullanmış olması. Bu i'câm noktaları e, kelimenin, daha doğrusu harflerin e, nokta kullanılmadan aynı şekilde yazılan harflerin nokta sayesinde birbirinden ayrılmasını sağlıyor. Mesela B, T, Y, Nun ve S harflerini birbirinden ayırt etmenin e, bu noktalar sayesinde kolay olduğu söylenebilir. Şimdi yazıtın bulunduğu mevki görüldüğü gibi böyle dağlık bir mevki, kayalıklı bir mevki ve yazıtın bulunduğu yer burada işaretlenmiş. Yazıtın metni de şu şekilde. Allahu veliyyü Abdillah İbnil Cüveybir İbni Ubeydillah İbni Züheyr İbni Bişr. Görüldüğü üzere bakın Ubeydullah'taki Y'nin altında iki nokta var. Aslında son üç kelimede nokta var diyebiliriz. Züheyr isminde de bakın Y harfinin altında i'câm noktası var. Ve Bişr kelimesinde de B'nin altında bir nokta ve Ş'nin üzerinde de her e, dişe bir nokta koyularak bu şekilde yazılmış. Zaten e, ilk dönem İslami yazıtlarda, yani ilk dönem yazıda daha doğrusu i'câm noktaları genellikle kullanılmıyordu. Fakat bu bilinmediği için değil, yani çok erken döneme ait, e, hatta Hazreti Osman'ın vefat ettiği, e, özür dilerim, Hazreti Osman'ın halife tayin edildiği, Hazreti Ömer'in de vefat ettiği dönemde yazılmış olan Züheyr yazıtlarında da yine i'câm noktaları aynı buradaki gibi kullanılmış. E, bu da o dönemde de bu noktaların bilindiğini gösteriyor. Fakat e, şu anki kadar çok ihtiyaç olmadığı için çok yaygın olarak kullanılmadığını da söyleyebiliriz. Yazıtın an, anlamı da şu şekilde. Allah e, Abdullah İbni Cüveybir İbni Ubeydullah İbni Züheyr İbni Bişr'in velisi anlamına geliyor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Amin.